Evet. Selam. Uzun zaman oldu. <laughs> Arkadaşlarımın yoğun isteği üzerine. Bugün Batuya öğretici Harith. üç tane hero istedim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Harith, ee,
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Granger ve Melissa dedi.
Hepsini ez ve geç.
Ranked girdim. Granger ve Melissa banlandı.
Minyonlar doldu.
Harith oynayacağım. Fena açıklığı main'im. Ama almadım. Jungle'da saldım video için. Kusursuz oynayacağım gene.
Hayret, bu kadar odaklanman gözlerimi yaşarttı.
Klasik her zamanki. <laughs> Bakalım takımın hataları olacak mı? Karşımdaki Edith. Yo, Edith de değil. Helcurt. Lane önden itebilirim. Ama ben daha itmeyeceğim ona.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
Donuk kalsın. Şöyle.
Toplan!
Bakalım. Feni var. Fazla agresif yapmak istemiyorum. C C botu mu yoksa zırh botu mu alsam diye düşünüyorum. Helcurt burada.
Seni dünyanın sonuna kadar kovalayacağım.
Taşı da yok. Tam lane'i dondurmuyor.
Beni bekle.
Bu tavırların beni üzüyor.
Minyonumu aldım ben. Güzel, canı da azaldı.
Düşman kayıp.
Heal'ını da bozduk.
Tamam. Beni bekle.
Beni yakalayamazsın.
Kan.
Cyclops kime ulti attı? Güzel. Minyonum.
Toplan!
Botu yanlış aldım. Tamam, şu anlık yeterli.
Bana minnet duymalısın küçük rakibim.
Tek C C'leri Helcurt. <clears throat> dört level.
Kaplumbağada toplanın.
Orada yürüşümü erkenden verirsem kesebilir gibi. Şöyle kayarak gideceğim.
Vay be, dış dünya oldukça havalıymış.
Güzel. Bir minyon kaybettim, bir de bayağı plaket verdim.
Düşman katledildi.
<clears throat> Toplarız. Açılmayacağım, dört level.
Kaplumbağada toplanın.
Seni dünyanın sonuna kadar kovalayacağım. Seni pislik, cezalandırılmaya hazır ol.
Toplan.
Eşek.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Minyonu iteceğim. Minyon kaybetsin. Kulesinden de birkaç.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Turtle var. Blue'su varken gelmez diye düşündüm. Geldi.
Haritaya dikkat. Yeni haritaya dikkat et.
O da iyi. <clears throat>
Bu tavırların beni üzüyor.
Minimap'ten bakınca bizimkiler Turtle'ın orada diye. Dedim Turtle'ın oraya gider. Blue'su da var.
Kaplumbağada toplanın. Desteğe ihtiyacım var.
Ama eşeklik etti. Kili oynadı.
<laughs> Beni yakalayamazsın.
Minyon kaybettim.
Vay be, dış dünya oldukça havalıymış.
Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın düşman katledildi.
Güzel.
İki de iki.
Bizimkiler de oynuyor. Mid'e de oyun yapabilirim. Helcurt'un görüşü yok. Şuradan gidelim. Güzel görüşünü de aldık. Minyon da itiyor.
Hayret, bu kadar odaklanman gözlerimi yaşarttı.
Minyon da kaybetmedik.
Yeni haritaya dikkat et.
Burada.
Bana minnet duymalısın küçük rakibim.
<clears throat> Base mi? Al dostum.
Ulti hazır değil.
Fanny burada.
Seni pislik, cezalandırılmaya hazır ol.
Düşman seri katile bağladı.
Çok iyi.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Botumu bekleme süresi yapacağım.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
Amblemden bekleme süresi vermedim çünkü. Şunu yeni hatırladım şu an. Oynarız ki.
Seni pislik, cezalandırılmaya hazır ol.
Saldır. Tamam.
Beni yakalayamazsın.
Vexana. Vexana yüzünden ben öldüm. Ben niye bu kadar saçma oynadım ya? Çok saçma. Amblemi bu arada böyle yaptım. Ayıkızım olsun diye. Zırh da verebilirdim ya. İstikrar da verebilirdim. yüzde on beş bekleme süresi. Onları verirsem şu veya şu ikisinden birisini alırım diye.
Katledildi.
<clears throat>
Hayret, bu kadar odaklanmam gözlerimi yaşarttı.
Ama vermedim. Niye? Dedim Fanny var, Helcurt var, Carmilla var. Daha rahat can çalarım.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Kesti ki bizimkini. Bizimkisi ölmedi. Çok haklı, güzel oynadı.
Düşman katledildi. Çalıya dikkat.
Güzel.
Kaplumbağaya kaplumbağaya saldır.
<clears throat> Turtle oynamayacağım. Midi vermişiz.
Kuleniz
O da iyiymiş.
Vay be, dış dünya oldukça havalıymış.
Fanny gelebilir biliyorum. Kuleyi oynayacağım ama.
Seni pislik, cezalandırılmaya hazır.
Ben niye bu kadar saçma oynuyorum ya? Kafayı yersin.
İmparatorluk için.
Özür dilerim. Kaplumbağada toplanın. Kaplumbağada toplanın.
Fanny'nin geleceğini bile bile ben niye o kuleye oynuyorum mesela? O da benim hatam olsun.
Kaplumbağaya saldır.
Normalde Turtle oynar, mid'e çevirirdim oyunu mid kulesini almak için ama bizimkiler mid'i vermiş. Kule daha önemli diye kule oynadım.
Seni dünyanın sonuna kadar kovalayacağım.
Ne yapayım? Ne yapsaydım? Bizim takımdaki tankın geri zekalı. Gelip beni orada coverlasaydı belki Fanny'yi bile kesebilirdik. Helcurt atlayacak bu arada bizimki. Belli çünkü.
Arkadaşın katledildi.
Seni cezalandırılmaya hazır ol.
Düşman kaplumbağayı katletti. Desteğe ihtiyacım var.
Deme içim yetmiyor. Boşa flash atıp çık. O Carmilla'yı da saldım o canla. Gel de şu mid'i alalım. Hala buff peşinde Fanny gelecek.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
Ulti kullanıma hazır. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Abi mid bomboşta duruyor. Mid'i oynamam lazım.
Katil.
Seni pislik, cezalandırılmaya hazır ol.
İki de iki.
Ya sen rezilsin ya. Sen rezilsin ya. Orada beklemek ne demek? Rezilsin ya. Neyse bottan da kule gitti. Benim hatam, ben niye oradan gidiyorum ki?
Takımın bir kule yıktı.
Normalde gitmem gereken yer şuradan gideceğim, mid gideceğim. Sıfır, hiç. Beş oyun değil diye sola girdim diye takındığım tavırlara bak, oynadığım tiplere bak. <clears throat> O kadar saçma oynuyorum ki. Ama bu halde maç win diyeceğim işte. Şimdi diğer komik yanı o.
Bana minnet duymalısın küçük rakibim.
bir N iki üç dört beş altı. Rane. Vay aslanım benim, midi itme aklına geldi. Feni gelecek bana bu arada tapa. Carmilla'nın görüşü yok. Tam var. Kagura'nın da var. Tap kulesi bende.
Seni pislik. Cezalandırılmaya hazır ol.
Şimdi ne alabiliriz büyüden? Bakalım. Helcurt var. Şu ya.
Buraya kadar.
Kutsal da alabilirim. Ama işte gold.
Düşman katledildi.
Hatta ver direkt şunu. Feni de var. Gerçek hasarım da artar.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
altı dört yüz farmım var. Farmım güzel ama Helcurt'un sekiz K farmı var. Sıkıntı birazcık. Tek yemem daha Helcurt.
Kuleniz saldırı altında.
Şurada mısın?
Beni yakalayamazsın.
Orada.
Kuleniz yıkıldı.
Cezalandırılmaya hazır ol.
Ya kafayı yemelik. Ultim bitiyor diye F atıp kaçayım dedim. Midas almış gerizekalı rezil. Adamın orada olduğu o kadar bariz belliydi ki oynadım. Flash'ı attım dedim Kagura'dan biter ama Kagura'nın ultisinin son milisaniyesine yakalandım.
Kuleniz saldırı altında.
Ona yakalanmasaydım kaçıyordum W'da atıp.
Saldır!
Adamlar o kadar basit oynuyor ki bizimkiler düzgünce düşünemiyor. Hala mid'i alamadılar mesela. Kagura'nın hiçbir şeyi yok. O mid'e oynamaları lazım. Mid'in üstüne Lord almaları lazım. Feni geliyor çünkü.
Bu tavırların beni üzüyor.
Kuleniz saldırı altında.
Çok saçma. O orada Helcurt peşliyor. O orada onunla oynuyor. Bak alttan kule gidiyor. Bak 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 bak. Hoppa.
Seni dünyanın seni pislik.
Nasıl vuramadım ben ona mesela düz vuruşla?
Cezalandırılmaya hazır ol.
Seri katil. Buraya kadar. Seri katil.
Nokta toplanın.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Tamam bu da öyle.
Seri katil.
Lord almamız lazım mesela. Şu an Lord.
Lord'a saldır.
Bak kesinlikle Lord.
Anlaşıldı.
Seni pislik.
Cezalandırılmaya hazır ol. Vay be.
Bu arada iki tane W W Q döndürebiliyorsun.
Dünya oldukça havalı.
Edit'le ulti açtığın zaman Batu aklında bulunsun, Lord alırken W W spamlamak yerine Q Q'yu daha hızlı spamlayabilirsin. Gel Helcurt.
Buraya kadar.
Görüş vermemi bekliyor. Ben de Franco'ya güvendim. Görüş verdim.
Saldır.
Hayret, bu kadar odaklanman gözlerimi yaşarttı.
Şimdi önümde.
Seni pislik.
Helcurt'a kilitledim.
Cezalandırılmaya hazır ol.
Abi kafayı yemelik.
Katledildi. Takımın bir geri çekildi.
Kagura'nın ultisinde kaldım. <clears throat>
Takım arkadaşın katledildi.
Ölecek ki bizimkisi de. Ultisini saklıyor. Bak ultisini saklıyor. Şu an ölmedi. İkinci mi? Badanga. O da iyiymiş. Kagura'nın flash'ı da yok, ultisi de yok.
Bana minnet duymalısın.
Cyclops'un görüp kesmesi lazım ama.
Yıktı.
Sen kardeşim.
Kuleniz yıkıldı.
Cyclops'a bak, gene tek başına gidiyor.
Bu tavırların beni üzüyor. Seni pislik. Cezalandırılmaya hazır ol.
Ulti atacak. Edith hepimizi kesecek.
Düşman katledildi.
Yani bana oynayacak diye dışa flash attı. Bu da ölüyor. Çok iyi.
Saldırı altında.
Tam midden gider.
Kuleniz yıkıldı.
Midden gider o. Gel abi.
Toplan. Üst kuleniz saldırı altında.
Seni pislik. Cezalandırılmaya hazır ol.
Bak Helcurt burada. Abi o kadar basit oynuyor ki adam. O kadar basit oynuyor ki yapması gereken sanki maç boyunca pusmakmış gibi düşün. O kadar basit oynuyor ki. <clears throat>
Özür dilerim. Harika oyun.
Helcurt'un orada olduğunu nasıl anladım desen, adam en son tapı itiyordu. Şurayı itti. Daha sonrasında base'den Fanny geldi. Fanny tuttu tek başına. Adam tek başına tutmaz normalde. Helcurt'un olması lazım. Geride bekleyecek de bir zekası olmadığı için orada basit düşünüyor. Kestim bizimkiler. Hala yok. Bizimkisi hala uğraşıyor. Bu arada ne almış Cyclops'a? Vahşi güç almış. Üçüncü ultiyi attı o şu an, biliyor musun o fight? Az daha devam etse dördüncü ultiyi zorlayacak.
Bunun yerine adalet alacağım. Oyun uzarsa bunu alırım.
Seni pislik.
Takımın bir kule yıktı.
Cezalandırılmaya hazır ol.
Niye adalet alıyorum dersen karşıda iki tane tank var. Gök kıranın, ay gök kıran diyorum. Kutsal kristalin dolmasını bekleyene kadar parlak almış ikisi de.
Harika oyun.
En azından parlakla beraber delebilirim adamları.
Bana minnet duymalısın küçük rakibim.
Parlakları bilmiyorsan söyleyeyim Batu. Büyücülerin zırh delmesi. Adalet kılıcı. Parlak alan birisini gördüğün zaman sürekli hasarın varsa alabilirsin. Kutsalla beraber de damage'leri fazla olur. Ama akıllı asa alma. Akıllı asa alacaksan adalet alma.
Beni yakalayamazsın.
O birazcık genius. Benimle oyna. Bak oraya gidiyor. Benim oraya gelme gibi bir ihtimalim yok.
Seni dünyanın sonuna kadar kovalayacağım.
Çıktım ultiden.
Seni pislik.
Seri katile bağladı.
Cezalandırılmaya hazır ol.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Ben niye oraya atlıyorum? Kafayı yersin. Aa, çok rezalet oynadım. Ben niye oraya atladım?
Arkadaşın katledildi.
dört sekiz sekiz.
Kuleniz saldırı altında.
Oyun gitti.
Toplan. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman kuleniz saldırı altında. Geri çekil.
Hala bekliyor hocanla.
Kuleniz yıkıldı.
Hı, tek yedi. Kagura Cyclops çok rahat tekler gibi.
Geri çekil.
Vay be. Dış dünya oldukça havalıymış.
Toplan. Tamam. Desteğe ihtiyacım var. Lord'la toplanın. Anlaşıldı. Desteğe ihtiyacım var.
Lord gidiyor.
Lord'a saldır.
Franco görünmezlik. Önümüzde. Bak şurada.
Şeytani olan her şey mühürlenmeli.
Düşman lordu katletti.
Bir haritaya dikkat et.
Katledildi.
Kagura. Helcurt'un da görüşü yok. Kagura'nın da. Helcurt'u aldık. Kagura önümüzde.
Bana minnet duymalısın küçük rakibim. Seni pislik. Cezalandırılmaya hazır ol.
Çok iyi. O Carmilla'nın bize bir ulti birleştirmesi yeterli. Kagura'nın hepimizi kesmesi için.
Geri çekil. Kendini aştı. Düşman katledildi.
Pislik. Cezalandırılmaya hazır ol.
Kolay. Heh. Heh. Eforsuz. Heh. Rezalet oynadım bu arada. Adamların hepsinin yerleri belliydi ama sola girdiğim için hiç umursamadım. Öl kaçabileceğim yerlerde adamların içine içine atladım. Yani öyle işte. Gümüş almışım normal. Bronz bile bekliyordum hatta. Öyle işte. Şöyle herkese övdiyek. Vurdum damage altmış altı k. Gene iyi vurmuşum. yüz on dokuz, yüz on altı k da damage yemişim ama. He. Neyse S.